Merhabalar kıymetli izleyicilerim, merhabalar kıymetli takipçilerim. Bugün bir soruyla başlamak istiyorum videoma. Başkalarına gayet memnuniyetle, cömertçe gösterdiğimiz şefkati neden acaba kendimizden esirgeriz? Hiç düşündünüz mü? Evet, tahmin edebileceğiniz üzere bugünkü videomuzun konusu özşefkat. Oraya geçmeden önce bir açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle, daha doğrusu iki açıklama yapmak istiyorum. Birincisi, videoyu baştan beğenirseniz eğer video daha çok kişiye önereceği, daha yüksekte, daha üstte göstereceği için sizle birlikte birçok insanın daha fazla videoyu fark etmesine ve faydalanmasına vesile olmuş olacaksınız veyahut da buna yardımcı olmuş olacaksınız. İkinci açıklamam, farkındaysanız eğer bir süre narsist videoları, narsistleri anlatan videolar, kanalı eğer uzun zamandan beri takip ediyorsanız, narsisizmi anlatan videolardan sonra şöyle bir bölüme geçmiştik. Narsistten sonra iyileşme. Çünkü dönüp dönüp tekrar narsist şöyle, narsist böyle deme gereğini açıkçası hissetmiyorum. Narsistten sonra iyileşme videolarımızın birinci bölümünde ne vardı? Özdeğer. Özdeğerle ilgili geçen de şöyle bir baktım. 13-14 tane, hatta 15-16 tane video olmuş. Şimdi bunun narsistten sonra iyileşmenin ikinci bölümüne geçiyoruz. Nedir o? Birincisi özdeğerdi. İkincisi şimdi özşefkat. Yani öncelikle kendimize verdiğimiz değer, onunla ilgili bir takım açıklamalar, işte videolarla bazı taktikler, bazı teknikler, bazı açıklamalar yapmıştım. O videolarda dediğim gibi şöyle genel olarak bir baktım. 14-15 tane minimum video olmuş. Şimdi de özşefkat koridoruna girdik diyelim, daha doğrusu özşefkat videolarına başlıyoruz bununla beraber. İkinci açıklamam da bu olacak. Bunu dedikten sonra parantezi kapatıyorum ve bugünkü konumuza tekrar geçmek istiyorum. Evet, videonun başında da söylediğim gibi konu başkaları olduğumuz zaman, daha doğrusu başkaları olduğu zaman, kendimiz dışında herkes olduğu zaman nedense veya niyeyse gayet güzel, şefkatli, anlayışlı olabilirken, karşımızdaki insan kendini diyelim ki acımasızca eleştirirken, suçlarken, ya öyle deme bak işin bu tarafı da var, şu tarafı da var diyebilirken neden acaba söz konusu kendimiz olduğunda bu kadar şefkatli, bu kadar anlayışlı, bu kadar merhametli olamamaktayız? Bugünkü videomuzun konusu bu olacak. Bir de kendimize tanımlamayı yaptıktan sonra da kendimize öz şefkat göstermemizi engelleyen bir takım faktörler var veyahut da bir takım durumlar var. Bunlardan bahsedeceğim. Evet, nerede kalmıştık? Kendimize neden öz şefkat gösteremediğimizden. Mesela şöyle bir örnek göstereyim. Bir arkadaşımız diyelim ki karşımıza geldi, bize dedi ki ya biliyor musun şu konuda Var ya hiç yapmayacağım bir hata yapmışım. Ben nasıl olur da böyle bir hatayı yaparım? Ben nasıl olur da bunu unuturum? Böyle bir şey söylediğinde nedense ona gayet ya olabilir, insanlık hali, ne var bunda? Şimdi olmamış, bu olayda olmamış. Tamam, bir dahaki durumda şunu şunu yaparsın veyahut da bu durumda, bu olayda yaptığın hataları başka sefere yapmazsın diyebilirken söz konusu kendimiz olduğunda nedense melimalılarımız bir yerden devreye girer. Danışanlarım bu melimalı kavramını çok iyi bilirler. Şöyle yapmamalıydım, şöyle olmamalıydı, şöyle söylememem lazımdı, şöyle davranmamam lazımdı gibi kendimize nedense anlayış gösteremediğimiz, şefkatli olamadığımız, anlayışlı olamadığımız bir durum var maalesef. Şimdi bunu biraz daha örneklendirebiliriz. Örneğin önemli bir durumda ki yaptığımız bir hata da olabilir, kritik bir durumda yaptığımız bir hata da olabilir, insanlık hali. Hatasız kul olmaz diye hatta şarkısı bile yapılmış. Hatasızlık yalnızca kendi inancım açısından gene konuşacağım. Neye inanıyorsanız o açıdan da yine bakılabilir. Hatasızlık, kusursuzluk, hiç hata yapmama yalnızca Allah'a mahsus bir özelliktir. Biz insan olduğumuz için insanoğlu hatadan ari değildir, hatadan kurtulmuş değildir, hatadan arınık değildir. Önce bunu kabul edersek sanırım daha kolay olacak işimiz ama nedense bunu yapamıyoruz, yapamamaktayız. Dediğim gibi kritik bir olay da olabilir, günlük olaylarda da olabilir. Bu anlattığım şeyler sanırım izleyicilerime, yani sizlere, takipçilerime çok çok tanıdık gelecektir. Örnek, kritik bir toplantıya gidiyorsunuz. Bu orada söz söylerken dilinizin sürçmesinden kendinizi affedememeniz, kendinize şefkat gösterememeniz, kendinizi müsamaha ile karşılayamamanızdan tutun, kıyafetinizle ilgili diyelim ki kritik bir durum var, biraz da kaygılısınız. Yine senaryo üzerinden gidelim, çoğu videoda yaptığımız gibi. Diyelim ki kıyafetiniz, önemli bir toplantıya gidiyorsunuz, önemli bir belki de bir iş bağlantısına gidiyorsunuz veyahut da önemli bir arkadaş toplantısına gidiyorsunuz. Gittiğiniz o toplantıya vardınız, bir baktınız ki eyvah ya bu kıyafete bu ayakkabı olur mu? Veyahut da beyler için söyleyeyim. Grand tuvalet giymiş ya da işte takım elbise giymiş ama bir bakıyor ki orada toplantıya odaklanacakken kendini öyle affedemiyor. Kendisine o kadar müsamahasız bakışı var ki kendisine. Şimdi bu ceketin, bu takımın içerisine bu gömlek oldu mu? Diyelim ki karşısında da ayna var. Bakın yine senaryo üzerinden gidiyor. O kadar o gömleğe ya da gravata ya da kravat iğnesine öyle bir takılıyor ki ya da ayakkabıya. Şimdi bunun altına bu olur mu? Bu kıyafetin altına bu olur mu? Veya biz kadınlar kıyafeti biraz daha ciddiye aldığımız, daha önemsediğimiz için. Buradan tutun, Bu kıyafete mesela o kadar takılıyor ki kişi. Bakın bununla ilgili çok hikaye dinledim ben danışma seanslarımda. Hocam diyor, o kadar ona takıldım ki diyor, o kadar odaklandım ki diyor. Konuşacağım konuyu, anlatacağım konuyu konuşamadım, anlatamadım. Ya da dediğim gibi bir arkadaş toplantısıysa sohbete giremedim hocam ya diyor. Sohbete giremedim. Bu gibi durumlar işte kendimize olan şefkatimizin azlığını, müsamahamızın azlığını gösteren şeyler. Dediğim gibi bu bir konuşma olabilir. Konuşma yaparken dilimiz sürçtü ya olabilir. Tamam, evet, alanın duayenlerinden Freud o dil sürçmelerinin hiçbirisinin gereksiz, anlamsız olmadığını söylüyor ama her dil sürçmesine, her yanlış kelime kullanımına, her yanlış mimiğe de bu kadar takılmamak lazım diye düşünüyorum. İşte bunlar da yine kendimize karşı öz şefkatli olamamamızın göstergelerinden. Bakacak olduğumuz zaman peki hocam aklınıza şu gelebilir. Hocam peki ben bunu yapamıyorum. Peki hiç mi yapamayacağım? Kendime hiç mi şefkat gösteremeyeceğim? Ben niye böyleyim? Bu da çok duyduğum cümlelerden terapi seansları sırasında. Size güzel bir haberim var. Özşefkat öğrenilebilir, geliştirilebilir ve hayatımıza da yansıtılabilir. Peki özşefkat nasıl geliştirilir? Bununla ilgili bir sonraki videomuzda bir takım açıklamalar, bir takım tavsiyelerde bulunacağım size. Geri dönecek olursak, özşefkat saç rengi, göz rengi, mizaç gibi doğuştan verilmiş, doğuştan getirdiğimiz değiştirilemez bir özellik değildir. Bu da güzel haber. Peki şimdi gelelim. Öz şefkati biz geliştirirsek, geliştirebilirsek, güncel hayatımıza uygularsak, bunu ileriki videolarda anlatacağım derin derin ama en temel şunu söyleyebilirim. Hayatımızın ne kadar kolaylaştığını, insanlara bakışımızı, insanlarla iletişimimizi, insanlarla ilk muhatap oluşumuzu bile ne kadar etkilediğini göreceğiz arkadaşlar. Peki gelelim öz şefkat göstermemize, yani kendimize karşı şefkatli olamamamıza sebep olan faktörler ya da aslına bakarsanız duygular neler? Şimdi önüme aldığım notlardan bakarak böyle hiçbir konuyu ya da o duyguları atlamadan size anlatmak adına tekrar aldığım notlara bakıyorum. Evet, nerede kalmıştık? Öz şefkatimizi engelleyen, kendimize karşı bakışımızın müsamahalı olmasını engelleyen duygular neler? Bu duygulardan ilki ve belki de bence en temeli utanç. Utancın iki boyutu var kıymetli izleyicilerim. Bir, utanç duymayı kabul edememek, bir de utanç duyduğumuz durumlarda kendimize müsamahalı olamamak. Peki neden utanç duyar? Bir de utanç duymanın, utanabilmek aslında çok güzel bir özelliktir. Ama utanç duymanın sağlıklı olduğu yerler olabilirken, utanç duymanın bizim kendi ayağımıza pranga olduğu yerler var. Peki utanç duymanın sağlıklı olduğu ya da hatta gerekli olduğu şeyler nelerdir?
Bir hata yapmışsak, bir insana zarar vermişsek ve bunu bile isteye yapmışsak eğer, bu durum karşısında fark ettikten sonra utanabilmek, özür dileyebilmek, ya ben burada hatalıydım, istemeden oldu ya da ya insanlık hali istemeden olmadı diyelim ki bile isteye oldu. Bazı duygularımıza, örneğin kıskançlığımıza, hasetimize, çekemememize ne yaptık? Yenik düştük ve bir insana ya yüzüne karşı ona ya da arka planda onu zor durumda düşürecek bir şeyler yaptık. Burada utanabilmek çok sağlıklı bir şeydir. Zaten bu utanabilmek hem dini kaynaklarımızda hem de sosyal kaynaklarımızda, aslında toplumsal öğretilerimizde tavsiye edilen şeydir. Benim kastettiğim öz şefkatimizi de engelleyen şey bizi sağlıksız bir şekilde utanç duygusunun bizde kendimize karşı müsamahalı olmamamıza sebep olan utanma duygusundan bahsediyorum. Utanç. Mesela utanç niye olur peki? Bunun da yine çok eskilere, çocukluğumuza dayanan sebepleri vardır. Nasıl? Eğer biz utandırılarak utanmamamız gereken, utanmayı, utandırılmayı hatta hak etmediğimiz halde toplum içerisinde, özellikle de ilk çocukluk çağında annemiz tarafından, babamız tarafından mahcup edilmişsek, utandırılmışsak, alay edilmişsek, bizimle alay edilmişse, işte bu utandırılmanın etkisiyle daha sonra yetişkin olduğumuzda utanmamıza gerek olmayan şeylerde bile, durumlarda, olaylarda bile, mesela az önce anlattığım gibi gayet insanlık hali, dilimiz sürçtü, bir hata yaptık, bir şeye yanlış bir noktadan baktık, bakabiliriz, olabiliriz. Yanlış anlamış olmaktan kaynaklı diyelim ki kendimizi hani mahcup edecek bir duruma düşürdük. Burada işte o utanç duygusu bir karabasan gibi öyle bir bizi sarıp sarmalar ki orada film kopuyor adeta. Yine bu da terapi seansları sırasında danışanlarımdan çok çok dinlediğim hikayelerden. Hocam diyor, kendime orada diyor o kadar bir utandım ki diyor, o utanma duygusu beni diyor elimi ayağımı bağladı, zihnimi kilitledi. Yapmak istediğim şeyi yapamadım. Söylemek istediğim şeyi söyleyemedim. Arkadaşlarımla sohbet ederken birden bir durdum kaldım, sessizleştim. Bedenim oradaydı, cesedim oradaydı ama ben oradan soyutlandım diyen çok danışanım var. İşte utandırılarak, utanç duygusu yaşamamıza sebep olarak şuna bak hiç utanmıyor musun diye gereksiz yerde bize böyle bir eleştiri, yargılama, daha daha acısı ve önemlisi kişiliğimiz hedef alınarak büyütülmüşsek eğer, işte o utanç duygusu bizim kendimize bakışımızın şefkatli olmasını, kendimize karşı şefkat göstermemizi ve bugünkü videomuzun da konusu olan öz şefkat duymamızı, öz şefkat gösterebilmemizi maalesef etkileyen şeylerden bir tanesi.
Bu dediğim gibi ilk çocuklukta en yakınlarımız, en fikirlerine önem verdiğimiz annemiz, babamız ya da abimiz, ablamız, büyüklerimiz. Sonrasında okul çağında öğretmenimiz tarafından, ergenlikte mesela arkadaş ortamında arkadaşlarımız tarafından utandırılmışsak, hele de fikrine güvendiğimiz insanlarsa bunlar ne oluyor? Bizim kendimize karşı müsamahalı olmamızı, yaptığımız hatayı kabul etmemizi engelleyen şeylerden bir tanesi. Dediğim gibi birinci duygu utanç. Nedir utanç? Nelerden bahsediyoruz? Tekrar toparlayayım. Kendimize karşı şefkat duymamızı, yani öz şefkatimizi engelleyen, sabote eden duyguların ilkiydi. İkincisi öfke. Şimdi öfkede de iki durum var. Öfke şöyle bir anlayışla büyütülmüşsek eğer, ben hiç öfkelenmemem lazım. Bir. İkincisi, öfke duyuyorsam da bunu karşıya göstermemem lazım. Öfkeyi göstermek, hatta hatta öfkeyi yaşamak için kendimize izin vermeyen bir yapımızın olması. Bunun da temeli yine çocuklukta atılan bir takım olumsuz anıların etkisiyle atılan temelden kaynaklanmakta. Dediğim gibi öfkeyi hiç kabul etmemek ya da öfkeyi ya reddetmek ya da öfkemizi göstermeyi kendimize adeta ne yapmak? Yasaklamak. Bunu bir tabu, bunu bir işte ne bileyim kendimize haram kılmak diyebiliriz. Peki bu nasıl öz şefkatimizi etkiliyor? Oradan biraz bahsedelim. Diyelim ki bir durumda, yine senaryo üzerinden gidelim örneklendirirken. Diyelim ki bir durumda, bir olay karşısında hazırlıksız yakalandık ve öfkelendik. Ya şu devreye giriyor. Yine bunlar hep dinlediğim hikayelerden size aktaracağım kendi gözlemlerim veyahut da fikirlerim. Bir durum karşısında diyelim ki öfkelendik. Ben nasıl öfkelenirim? Öfkelenmeyi bir zayıflık, bir çaresizlik, bir aşağı olma, efendim kendini gösterememe ya da kendini ispat etme noktasında bir eksi olarak kabul etme eğer bakış açımız varsa öfkeyi ya kabul edemiyoruz ya da öfkemizi göstermeyi medeni olmama, kaba olma, işte efendim kültürsüz olma gibi bir takım etiketlerle kendimizi yaftaladığımız için kendimize karşı şefkat, merhamet duyamıyoruz maalesef. Oysa şöyle düşünebilsek, yine danışanlarıma çok söylediğim bir şeydir bu. Sevgi, mutluluk, heyecan, coşku, yani olumlu duygular, olumlu ve volümü yüksek duygular nasıl reel, kabul edilebilir, kabul edilesi, hatta kabul edilmesi gereken duygularsa öfke, kızgınlık gibi duygular da aynı şekilde hem reeldir hem de kabul edilesi duygulardır. Eğer biz öfkelenmemeliyim, öfkelenmemeliyim, öfkelenirsem şöyle olur, zayıf olurum düşüncesindeysek ve elimizde olmayan, dediğim gibi hazırlıksız yakalandık, bir şeyde öfkelendik.
Ve öfkelendiğimiz için gülünç duruma, komik duruma, basit duruma, aşağı duruma, işte nasıl, neler neler söylerseniz böyle düştüğümüzü, bu durumlara düştüğümüzü, hatta daha kötüsü kendimizi o duruma düşürdüğümüzü kabul ediyorsak, böyle bir inanışımız varsa bu defa ne yapıyoruz? Bu duyguların etkisiyle, öfkenin etkisiyle de daha kolay, daha konforlu ya da daha bilindik sayılabilen bir şey yapıyoruz. Kendimizi ne yapıyoruz? Kendimize karşı olumsuz nitelemeler, sıfatlar içten içe söylüyoruz ve bu öfkenin etkisiyle de kendimize maalesef öz şefkat gösteremiyoruz. Oysa sevmek, sevilmek, heyecan, dediğim gibi coşku nasıl gayet mazur, hatta makul ve de kabul edilir bir duyguysa öfke de aynı şekilde kabul edilir bir duygudur. Bunu kabul ettikten sonra ben öfkelenebilirim. Tamam, evet, orada ani bir tepki göstermiş olabilirim. Bazen gereksiz öfke o duruma, o şarta ya da o olaya karşı gereksiz bir öfke göstermiş olabilirim. Ama ben insanım. Hata yapabilirim. Bir dahaki durumda burada ne yapacağım? Bu zamanki kadar, o olayda, o durumda olduğu kadar orantısız öfke göstermeyeceğim gibi bir düşünceyle kendimize bakış açımız olursa eğer ne yapmayız? Bu kadar şefkatsiz, bu kadar müsamahasız olmayız kendimize. Dediğim gibi öfkelenebilirim. Öfkelenmek doğal bir durum. Öfkem de doğal bir duygum bakış açısı bizi bu durumdan kurtaracak şeylerdendir. Üçüncü duygumuz yalnızlık. Yalnızlıkta da yalnız kalma korkusu olabilir, kendimizi yalnız hissettiğimiz için olabilir. Yalnız kalma korkusu zaten bizim kendimize bakışımızı çok çok olumsuz etkilemektedir. Yalnız kalmaktan, bunun da kardeşi olan kaybetme korkusuyla, kaybetme şemamız varsa eğer, kaybetme korkusuyla biz müsamaha göstermeyeceğimiz insanlara çok çok müsamaha gösterirken kendimizi affedememekte, kendimize müsamaha gösterememekte, kendimize karşı şefkatli olamamaktayız maalesef. Yalnız olursam ne olur? Burada mesela oturup düşünmek belki. O yalnızlık duygusu, yalnız kalırım, yalnız bırakılırım duygusu nedir? Bizi yine kendimize bizim öz şefkat göstermemizi engelleyen faktörlerden ya da duygulardan üçüncüsü. Dördüncü duygumuz ise korku sevgili izleyicilerim. Korktuğumuz zaman, endişelendiğimiz zaman, yine bunun kardeşi, kuzeni diyebileceğimiz kaygılandığımız zaman da biz kendimize karşı öz şefkatli olamamaktayız maalesef. Korkularınızı düşünün. Mesela bu videoyu izlerken korkularınız neler?
Bu konuda korku duyduğunuzda kendinize karşı şefkatli, müsamahalı olabiliyor musunuz? Olur ya, insanlık hali. Bu defa böyle oldu, bir dahakinde. Burada ne konuda, ne yönde, hangi hataları yapmışsam, hata üzerinden gidiyorum, dikkat edin. Çünkü öz şefkat gösteremememizin sebebi şu, hata yapmak için kendimize izin vermememizden de kaynaklanıyor zaten. Müsamaha göstermiyoruz. Sanki hiç hata yapmayız, yapmamamız gerekir gibi düşündüğümüzden kaynaklanıyor. Korkularımız bizi istemediğimiz şekilde davranmaya, toplum içerisinde dışa bakan tarafıyla sebep olurken, öyle bir davranış, o şekilde davranmaya yol açarken içimizde de öz şefkatimizi maalesef engellemekte. Bir diğer duygu, çaresizlik. Çaresiz hissettiğimizde de kendimize karşı maalesef öz şefkatli olamıyoruz. Çaresizlik, mesela çaresiz hissedersek dünyanın sonu gelmiş gibi, yukarıdaki korku ve kaygıyla da bağlantılı bir duygu bu. Çaresiz hissetmemem lazım. Ben hep her zaman makul, efendim her şeyi zamanında, vaktinde olduğu gibi yapmak, olması gerektiği gibi yapmak zorundayım düşüncesinden kaynaklı çaresizlik hissettiğimizde de bu defa ne yapıyoruz? Yine kilitlenmiş oluyoruz. Çaresiz hissetmeyi de kimilerimiz yine danışma seanslarından edindiğim veyahut da kafamda kalan bir takım sözler, cümleleri var danışanlarımın. Diyor ki çaresizlik diyor beni hocam diyor çok bloke ediyor. Çaresizlik hissettiğim zaman diyor ben mesela bazı danışanlarım söyledi. Ben ben olmaktan çıkıyorum adeta diyor. Oysa bakın kıymetli izleyicilerim, çaresizlik bizim yine insan olarak yaşayabileceğimiz bir duygudur. Aynı zamanda çaresiz hissetmek de insan olduğumuzun da bir neyidir? Göstergesidir. Çaresizliğimizi tolere edemezsek eğer, işte bu da kendimize şefkatimizi maalesef engelleyen faktörlerden, duygulardan beşincisi oluyor. Bu konuda yine kafa karışıklığı bir duygu değildir ama bir durumdur, öyle söyleyeyim. Duygu başlığı altında anlattığım için bunu ayırabiliriz. Şefkatimizi, kendimize karşı öz şefkatimizi engelleyen bir durumda kafa karışıklığımız. Kafamız karışabilir, bir şeyi anlayamamış olabiliriz, bir konuda kararsız kalmış olabiliriz. Bu da bizi kafa karışıklığına götürmüş olabilir. İşte sanki hiç kafamız karışamaz, sanki hiç yanlış yapamaz, sanki hiç mesela konuşmada bile duraklayamaz, sürekli böyle akıcı, efendim coşkulu, anlatım bozukluğu bile, böyle danışanlarım da oldu. Hocam diyor mesela, burada diyor kelimeyi yanlış kullan. Olabilir diyorum, gayet normal, insani bir şey. Öyle mi diyorsunuz hocam diyor. Mesela böyle bir şaşırıyor danışan. Kafamız karıştığında dilimiz akıcı olmayabilir, kafa karışıklığı yaşayabiliriz. Öncelikle bunu Kendimizi hak olarak görebilmemiz çok önemli. İşte bunu gösteremediğimiz zaman da ne oluyor? Kendimize karşı şefkatli olamıyoruz. Sonra ne oluyor? Ben diyor hocam diyor kafam 1 milyon diyor. Ben zaten böyle başlıyor kendine bir sürü olumsuz sıfatı, etiketi sıralamaya, adeta olumsuz o sıfatlarla kendine ateş etmeye ve kendine tabii bunlar olunca da kendine karşı şefkati gösteremiyor. Öz şefkati olamıyor maalesef. Evet kıymetli izleyicilerim, bugün öz şefkati, öz şefkatin geliştirilebilir olduğunu ve kendimize karşı şefkat göstermemizi engelleyen 5 tane duygu, bir tane de durumdan bahsettik. Sizin bu konuda yaşanmışlıklarınız neler? Tabii ki paylaşmak isterseniz her zaman dediğim gibi. Bu yaşanmışlıklarınız neler? Bizimle paylaşmak isterseniz eğer videonun yorum kısmına bizimle paylaşabilirsiniz. Ve son olarak videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, faydalı bulduysanız çeşitli mecralarda paylaşmayı, birçok insana videoyu ulaştırmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın ve kendinize karşı şefkatle kalın kıymetli izleyicilerim.